Nerede kaldık hatırlamıyorum. En son sanırım korkuluktan kaçıyorduk. Antony ile beraber kurtulmuştuk diye hatırlıyorum. Bakalım devam edeceğiz şimdi. Antony gel. Nasıl eğiliyorduk? Ay, kontrol müydü? Hop. Lan. Ha, unutmuşum lan kontrolleri. Tamam. Bizim adımız ne olsun? Kese, ke- kese falan demiştik değil mi? Ama galiba keseler değiştiriliyormuş. Kese demeyelim biz ona. Değişik şapkalar vardı. Ben diyeceğim. Bana ben diyeceğim. Benle Antony'nin maceralarını yaşıyoruz arkadaşlar. Korkuluktan kaçtık. Değişik değişik e, bir dünyaya geldik. Böyle bez bebekli çakiler makiler gezinecek herhalde ortalıkta. Böyle sağda solda her yerde peluş bebekler var. Parçalanmış, ölmüş. Böyle at mı yiyorlar? Bir şeylerin derilerini yüzüyorlar falan. Korkunç, değişik bir, yani ürkütücü bir dünyası var. Ay. E biz buradan... Hayır. Takıldığım yere bak. Ya, ya takılırsan orada ay ya ya yani. Bence de ay ya ya. Oradan takılınılır mı? Takılınılır. <laughs> Tamam pardon, ben de hata. Neyle tutuyorduk? Hop. Heh. Eee. Hadi Antonim. Haydi koçum. Yaparsın. Aslan be. Elimde büyüdü bu çocuk. Bu çocuk. Ee, ben ne yapacağım? Ben ne bok yiyeceğim? Antony iyi mi? Güzel mi oralar? Çağır. <laughs> Hey. E. Haydi bakalım. Boku yedik. Yalnız bu... Ya! Antony bir ele uzatıyorsun da böyle en son nah mı çektin bana? İpte Antony. Bu Antony'ye güvenmememle e, alakalı bir rüya gördüm. Bu gerçek değildi. Tamam, anladık anladık. Anladık. Hadi koş Antony. Hop. <laughs> Hep sen mi götsün? Koş koş koş. Yok, hayatta bırakmam. Hop. Yavşak atladı ya. Neyse. Vey. E ben nasıl? Beni tutacağı yok ki bu. Ne yapacağım ben? Double jump mı yapacağım? E zıpla diyor bana ya resmen. Ben zıplayamıyorum oğlum. Gücüm yok. Oha, çekilse zaten tutunacağım. He, tutunmaya ben basmıyorum. Tamam, el ele tutuşacağız. Ya Antony be. Oğlum atlıyordum ha. Dur bakayım, biraz daha açılınca daha mı çok oluyor? Ya oyunun hemen ölmesin ya.
Hı. Hadi koç. Tamam. Geldik. Geldik. Antony hazır mısın oğlum? Antony. Stop. Hey. Gidecek ya. Unuttu vallahi, unutmuş. La. Hadi çek. Çek tribi. Tamam. Lan çekil, düşeceğiz. Açıl oğlum. Hadi bakalım. Ne macera yaşattın yok yere ya. Oğlum buralarda yine kapanlar mı var? Hmm. Tamam. Ben tırmanıyorum. Vaa. Hmm. Daha da mı? Hmm. Bizim Antony ne yapacak? E ne bok yemeye geldik buraya? Abi kaldım yine. Şuradan gideceğiz mi? Allah. Abi dur, ne yapıyorsun? Uzak mı o? Geliyor lan. Haydi yine önüne doğru geliyoruz. Lan. <laughs> E ben bokumu çıkarım buradan. Hayır. Aha. Astı herif beni. Ya of be, Antony bırakıyor gidiyor ya. Bu ilk durumda satar beni. Ben vallahi. Hayır. Ya ben uyum sandım bir an. Antony be. Götün oğlu Antony. Antony göt oğlu. Wow. Dur oğlum, kaybediyorum yerimi. Lan koş. Takıldı bir şeye. Ay takıldı ya, takıldı ya, takıldı abi. Yüreğim parçalanıyor her seferinde aynı acı. Bir de ıskalıyor gibi şatkanlı it. Şarapnelden ölüyordum. Antony koş sen tabi.
Ki şu köşeden. Tırman şuna ne olur. Tırman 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 tırman. Ay. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Gelir bu, gelir gelir. Bir, yer, bir şeyden bir yerden. Çek. F P S'ye ne oluyor? Oyuna ne oluyor? Abi ne oluyor oyuna? Taramalıya mı aldın? Abi yine önüne kucak... Lan. Abi korkuluk korkutuyor. Nasıl sıçayım? Aha. Vallahi arıyor. Öf. Of yani of ya, bu nasıl bir şey abi? Bu nasıl bir dünya ya? Yani bunlar ne böyle? Nasıl bir su bu? Ne yapacağız biz? Çıkmak istiyorum sudan. Hı hı. Ya bu ne? Yine. Ya biliyor it. Allah itme lan. Ya gerçekten. Gerçekten Antony öyle böyle oç değilsin. Ya yokum ben orada. Adam keskin nişancıymış. Eski askerliği keskin nişancı olarak yapmış. İtti beni ya demin. Ben seni itmem mi şimdi? Piç. Hayır. <laughs> Hayır. Ya Antony ne yapıyorsa onu yapacaksın hacı. Antony biliyor. Bu çocuk akıllı. Bu çocuk ileride doktor moktor falan bir şey olsun. Faydalı bir adam olacak bu millete. Atlara, korkuluklara ve peluş bebeklere ilaç olacak bu çocuk. Bak hemen nefesini tutmuyor. Benim gibi kamil değil. Bir süre sonra tutuyor ki boğulmasın. O kadar zeki. Einstein, Einstein. Harcanıyor buralarda. Haydi bakalım.
Demin faillayacağımı bilip ilerlemedi bu piçte. Hadi bakalım gel gel. Aa aşk. E sen onu itince duymayacak mı annem? Beraber iteceğiz bir de. Abi adamın ya abi nasıl içinde beni parçalayacak bu? Nasıl sallıyor hemen? Peki onu itmesek oradan geçirtmeyecek miydi bizi? Sudan yüzerdik. Tamam. Yok salmıyor arkadaş bizi. Bak size Antony ile kese kağıdı. Ee, ben size bir önerim var. Bak hayat iki <clears throat> iki noktadan ibaret sizin dünyanızda ve lineer bir hayatınız var. Bu tarafa gitmeyin, bu tarafa gidin. Bitsin gitsin bu dava ya. Belli işte bak koşu yoluna gidiyoruz adamın. İstemiyorum ya. Kargalara bak. Ya nasıl vuruyorum be? Şeyin aşil tendonumdan vurdu. Koş bebeğim koş. Amma öldük ha. Korku oyunlarında ölünmez oğlum. Bir tur daha dayanır bence burası. Koş bebeğim. Yırttım. Ölmedim. Abi ölmedim, içerideyim ya. Ay Allah'ım ya. Of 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 of. Hasta mısın oğlum? Ne yapacağım? Sessiz sessiz yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Ya bu kadar limitlemeselermiş ama yapmam gereken şeyin alternatifi yok. Kuşlara kadar eğilmek zorunda karakter, ondan sonra depar atmalı shift ile. Yani ya böyle bir mesela hiç görmese, hiç sıkışmasak.
Evet. Orada parlayan bir kutu vardı. Açamaz mı? Bence aha. Aha. Hadi. Hadi bebeğim. Evet. Biraz takıldı makıldı ama. Aldık mı intikamımızı? Ya çalışmasa ya mermi olması içinde. Alınır mı o bir de kafası? Of. Abi. Gel Antony. Gel de bakalım. Bağırsakları pamuktan mı? Ya merak etmiyor mu Antony? Vallahi şu an hayatımda da en önemli şey oydu. Heh, gel bakalım. Şimdi ben buradan böyle dolanıp bakmayacağım öldü mü diye. Öyle mi? Çıkar ya o zaman karşımıza bir daha. Hadi bakalım be. Oh be, yeni bir macera, yeni bir dünya. Vallahi neymiş bu ya? Oh. Lan batıyoruz. Antony be. Anlatsana lan, nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Kim bu adam? Niye sen orada tutsaktın? Hı? Üzdüler mi? Sana dokundular mı Antony? Bana bunu söyle. Sen beni anlıyorsun. Birbirimize konuşabiliriz. Böyle şeylerin utancı, sakıncası olmaz. Kötü bir dünya belli. Bağırsağını deşerler. Bağırsağını. Peki. Akıntıya bak he. Oğlum şey nehir gibiydi, göle döndü. Şeye döndü. Okyanusa falan döndü. Televizyon mu o? E ben kontrol mü ediyorum? Hacı ne oluyor ya? Televizyonlar ne alaka abi? Fetiş gibi her yerde televizyonlar. Bütün oyun. Beynimizi yıkıyorlar. Bunun mesajı mı bu? Yıkanmış beyinlerin rüyaları böyle mi olur, kabusları? Çok değişik ya. Ambiyans bak, bunu uzatmışlar, güzel olmuş. Bir şey mi çıkacak lan? Oğlum sudayız. Abi bir şey geliyor gibi ya. Heh. E abi her yerde bir şey. Allah.
Oo, şehre geldik. Ha, kasabasından boynumuz şeyimizi aldık. Nasibimizi aldık. Şimdi büyüdük, adam olduk. Lan hareket ediyor oğlum bunlar evler. Oğlum saçma sapan evden korkuyorum şu an. Sanki bu boyun bükmedi mi bir tanesi onların? Hmm. Hmm. <clears throat> Tamam, bir şeye bakmam gerekiyordu. Antony bu ne ayak? Gelmeyeceğim mi? Korktun mu? Gel annem gel, korkma lan. Gel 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 gel. Aa! Bu kim lan? Aa siktir. Ne, neydi o? Yanılsama mıydı? Bu donmaları falan biraz sıkıntılı değil mi ya bu oyunun? Allah Allah ya. Oğlum içime bir şeyler kaçtı. Çarpıldım marpıldım. Herhalde gireceğiz oradan abi. Ne boş boş dolanıyoruz. Gel bakalım. Televizyon. Neler oluyor acaba hikayede ya? Televizyon, peluş bebek, avcı, hapsedilmiş bir çocuk, tuzaklar. Abi. Üf. Orada avcı kovalarsa burada ne kovalar bizi? Lan arkada neler dönüyor? Ha, biz kapı falan da açamayız. Açabiliyoruz mu? Gel bakayım, iteleyek şunu. Hadi gel lan. Gel. E ney? Şuradan gireyim. Heh. Eee. Eee. Burada bir bar. Burada bir bar. Antony gel lan, elimi tut, korkuyorum.
Lan burada şimdi vallahi kedi köpek çıkacak. O daha korkunç he. Kovalar da o bizi, girer bir yerlere. Televizyonlar yine abi, nedir bunun fetişi? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Gel. Heh. Aferin. Biliyorsun iş ya Antony. Lep artık öğrendi çocuk. Lep demeden hop bacık ağzıma böyle hop, leblebileri atıyor. <laughs> Leblebileri. Ee, şimdi oradan ona zıplayacağız. Şuradan. Abi burada bir tuzak. Ege, ben seni mi unuttum? Nasıl geleceksin? E, evet unuttum ben seni. Haklısın. E ney, ne yapayım? Sensin hoy. Heh. Dur lan tamam. Burada Tomb Raider'lık yapıyoruz sana. Vay, ay yavrum be. Gücümü yesinler. Vaa. Hop. Hayır be. Allah kahretmesin, bir de kafayı televizyonun köşeye vurduk. Yok yok yok. Düşersen kötü şeyler olur demekti bu. Düşmedik düşmedik. Bak hop atladım. Zevkliydi zaten. Biraz daha tekme atmak istiyorum ben. Lan! Neye bastım? Space'e mi bastım? Zıpladım mı? Dur tamam. İyi tutunacağız. Vuracağız tekmeyi. Sonra peki bunu yap. Yok yok öyle değil o. O iş öyle değildi. Yanlış hatırlıyorsun. Dur bir hadi koş. Hızlan. Saçma sapan şeyleri yapamıyorum ha. Ha. Vur gelişine. Bak hızlı geldim bu sefer. Vururdum. Hop. Hop. Sana oy. Geliyoruz tamam. Vaa. Tamam oğlum dur bağırma, duyacaklar. İyice sallanacağım. O kadar emin olacağım ki böyle altımda ya da abi olmuyor ya. Bende değil. Sıkıntı bende değil. Tırmanacağım mı yoksa yukarı? Yo tırmanamam. Olsa başta tırmanırdım.
Ya nefret ediyorum. Aa, yapmışım işte ya. Bu da sal artık beni abi. Yap bir asist et beni. Orada düşmeyeyim abi. Niye düşüyorum ki? Yapmışım. Zoru yapmışım zaten. Sallanırım, sallanırım orada. Sonuna kadar sallanırım. Artık yandaki duvara çarpana kadar sallanırım. Düşmem. Ama yok. Ama yok. Olmuyor. Yana doğru mu sallanacağım acaba? Vallahi mı? Yo, hiç alakası yok. Dur be oğlum, sen de oradan gerilim veriyor bu da ya. Antony sus. Bu. Hop. Yep. Evet. Ne kadar daha yapabilirim bunu acaba? Suda boğuluyorsun, nefesin bitiyor. Bu da bitmiyor mu? Ben yine düşeceğim bundan. Söyleyeyim. Korku değil, cambazlık oyunu. Hı. Oh be, gidiyordum. Tamam. Dur dur bir tanem ya. Verme gerilim. Ha. Al. Tut Antony. Ee, tamam. Şimdi o mu bana aynı şekil şukul yapacak? Tamam. He he he. Güzelmiş. Abi oradan yok artık. Tutamazsın beni. Ya ben var ya bak böyle yerlere gelsem. Şurada bak ne yaparım biliyor musun? Vallahi bak şurada ben yaşıyorsam şuraya bak. Şuraya sotarım şöyle. Ağlarım. Bir, bir gün ağlarım. Nasıl kimse bulmaz be. Belli yani. Buraya kim nasıl gelecek bizden başka? Bir gün şurada ağlarım. Sonra devam. Dur be. Şimdi yanlış adım atacağım. Tamam. Çek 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 çek. Yarıyor ne ha işi Antony. Boş adam değilsin. İyi büyütmüşler seni. Tamam. İyi. Güzel gidiyorsun. Bir de şuradan ne oluyor? Ha. Düş. Bak şuradan düşecek. Lan oğlum bunlar ne? Bu beni yine çarpacak. Televizyona ruhunu kaybetmiş çocuklar bunlar. E ben odaya mı atlayacağım bir daha? Oğlum nasıl bir labirent bu? Antony bakıyorum mal mal bir el var şurada de hora de. Şöyle yapacağız de. Duruyor, atlanmıyor ki üstüne. Bir de orayı bir daha bana yaşatacak ya. Atlayamıyorum ya. Ne bileyim ne güzel gerilmiştim falan. Güzeldi.
Ne oldu? Deparımın şey mi bitiyor? Çekilse kafasının üzerinden geçeceğim. Tamam gel. Belli oradan gitmeyecekmişiz. Şuradan varmış yol. Ben buradan... Allah. Aslanım benim be. Yavrum benim. Çocuğum gibi. <sighs> Ne lan bu? Niye asılı bu insanlar? Ayakkabıyı da çıkarmış. Yine bir şey aşağıda torna tezgahında birilerini kesiyorlar. Hmm. Hayır. Hayır. Abi bu benim ruhumu yiyecek belli. O çocuklara dönüşeceğim. Hayır. Bir karşı koy. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapmam lazım? İlerlemek mi gerekiyor sadece? Abi televizyonlar beyin yıkamış. Yok mu fişi mişi, çekeyim şunu kurtulayım ya. Ağzıma ettin, ağzıma gözümü parçaladın. Aa, karşı koymam lazım. Oğlum bana bir şeyler oluyor. Karaktere değil de. Vallahi bir şey iç, içine içine yalayasım geldi ekranı. Antony gel bir bok et bana. Çek şunun fişini. Hey. Çağıramıyorum daha. İteleyebiliyor mu? İt şunu. İt. Lan. Gireyim madem içine, oldu olacak. Geçeyim karşına. İzleyeyim abi. Ha ha ha. Oo, süper güçlerim varmış. Boşa karşı koymuşum ben. Transmission'ı tune'layacağım. Ne oluyor? Oluyor mu şu an? Abi nasıl yap bir şey bu? Oluyor mu?
Eh. Transmission. Hangisi iyi, hangisi kötü anlamıyorum ki. Beyazlayınca kötü galiba. Hı hı. Hı. Tamam. Aa, bir dakika. Bu oyunun başı değil mi? Koş. Ulan Max Payne diye film vardı. Şey, oyun vardı. O geldi aklıma be. Allah. Anthony, ben ne yaşadım? Ne yapıyordum? Geldiğinde ne yapıyordum söylesene. Anlat bana Anthony, ne olur iki kelam et. Ölüyorum bak, yalnızlıktan ölüyorum. Yanımdasın ama değilsin. Tutabiliyorum elini ama ulaşamıyorum sana Anthony. Anthony'ye ulaşamıyoruz. Tamam. İyi, ne yapalım? Sonraki bölümde devam.